Efendim, Türkiye'nin doktorlarında bu sabah ilk konuğumuz Konya'dan efendim, dermatoloji uzmanı Doktor Abdullah Yıldız bizlerle. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, medikal estetik tedavilerinin ruhunda bir kolajen davası var. Kolajeni arttırmak, azaltmak tedavisi var. Yıllar geçince kolajen malumunuz üretim azalıyor ve totalde kolajenin gitgide kaybolduğunu görüyoruz. Aynaya her bakışımızda o azalışı maalesef izleyebiliyoruz. Fakat son yıllarda kolajeni arttıran bir dolgu keşfedildi ve bu artık ülkemizde de üretilir hale geldi. Siz bu uygulamalarda çok öne çıkıyorsunuz. Kolajen artırıcı dolgu uygulamalarınızı görebiliyoruz. Yayınlarınızda da izleyebiliyoruz. Bize kolajen artırıcı dolgu hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Temelde biraz önce söylediğiniz üzere belli bir yaştan sonra kolajen uyarım ancak bizi belli bir oranda üretime sebebiyet vermekte. Bizim temelde medikal estetik yaklaşımlarda hem kolajen hem de elastin lif üretimi konusunda stimülan ajanlarımız vardır. Yeri geliyor biz burada ısı kullanıyoruz, lazer kullanıyoruz, mezoterapiler kullanıyoruz. Ama bu kullandığımız ürün içerisinde kalsiyum hidroksiapatit içeren çok mikro küreciklerden oluşan yaklaşık çapları 25 ila 45 mikron çapında bir ürün. Bu ürün karboksimetilselüloz dediğimiz bir taşıyıcı içerisinde yer almakta. Bu uygulama sonrasında bu taşıyıcı yapının yaklaşık 3 ay kadar volümde etkili olduğu, asıl etkinin 3. aydan sonra bu mikro küreciklerin fibroblastları uyararak kolajen ve elastin lif yapımını uyararak uzun dönemde yaklaşık ortalama 18 ay kadar kolajen uyarımını sağladığını görüyoruz.
Hangi amaçla ve hangi bölgelerde kullanıyorsunuz? Genel olarak özetler misiniz hocam?
Tabii ki hocam. Şimdi kalsiyum hidroksiapatit uygulamaları biliyorsunuz yaklaşık 2006 yıllarında FDA onayını özellikle HIV hastalarında lipoatrofik alanların augmentasyonu için FDA onayı aldı. Daha sonraları bu orta yüz ve el ile devam etti. Şu an bölge itibariyle birçok bölgede tedavi amaçlı kullanmaktayız. Yüz bölgesinde, yanak bölgesinde, çene bölgesinde, efendim boyun bölgesinde, dekolte bölgesinde, elde ve hatta ben o bölgelerde de çok severek kullanıyorum. Diz ve dirsek bölgesindeki oluşan buruşukluğun ileriki süreçlerde arttığını, yaşlarda arttığını görüyoruz ve biliyoruz. Özel şey yaparak, sulandırarak bu bölgelerde de kullanma avantajlarını yaşıyoruz. Hatta Hamilelik sonrasında göbek bölgesindeki özellikle ufak tonus kayıplarında da son derece başarılı bulduğum bir uygulama.
Çok da etkili olabiliyor. Peki hocam, yüzümüzün her noktasında yıllarla birlikte çizgilenmeler olur. Tabii öyle bir nokta var ki, öyle bir yer var ki boyun bunların başında geliyor. El üstü bunların başında geliyor. Boyun bölgesine çok bir şey de yapamıyoruz. Ne ısı üreten cihazlar kullanıyoruz, ipler kullanıyoruz. Bir iki boyun hareketinde ipler kopuyor.
Çok doğru.
Dolgu zaten şişiremeyiz. Yani dolgu şişiren bir madde. Boyun şişmemesi gereken bir bölge. Hocam burada bir tedavi yaklaşımınız var mı?
Tabii ki. Şimdi Özgür Hocam şöyle bir şey var. Aslında bunun bir Türkiye'de üretiliyor olması bizim ayrıca bir gururumuz. Yani Türkiye'de böyle kaliteli bir ürünün diğer ürün şeylerinde de portföylerinde de devam etmesini dilerim. Severek kullandığımız bu amaçla. Kalsiyum hidroksiapatitin şöyle bir özelliği var açıkçası. Hiçbir zaman ben aslında hyaluronik asitle kalsiyum hidroksiapatit dolgularının karşılaştırılması, mukayese edilmesi şeklinde bir yaklaşımım yok. Her ikisinin de güzel avantaj ve dezavantajları mevcut. Kalsiyum hidroksiapatitin G-prime'i yani visko ve elastikiyeti yüksek oranda olan bir dolgu olduğu için bunun visko elastikiyet miktarını biz sulandırarak ayarlayabilir olmamız bize büyük avantaj sağlıyor aslında.
Yani dışarıdan aldığımız dolguyu kliniğe getiriyoruz, değiştirebiliyoruz. Sulandırınca başka şeyler kilide dolgu gibi kullanabiliyoruz.
Aynen öyle. Biliyorsunuz ki bu sulandırma oranları bize sertlik oranı G prime'i belirleyen unsurlar. Daha az sulandırarak kemik üstlerine verdiğimiz zaman bu ürünün o bölgedeki volüm etkisi daha belirgin olmakla birlikte daha az, daha yoğun sulandırarak yaptığımız işlemlerde cilt altına, hatta daha yüksek oranlarda sulandırarak cilt içine yapacağımız mikro enjeksiyonlarla kolajeni çok ciddi boyutta stimüle etme şansımız mümkün oluyor. Diğer yaşlanmada bize yüz ifadesi olarak gözaltı ilk yaşlanma bulgusu veren bölgelerden bir tanesi. Boyun bölgesi bizim genelde hastalarımızın bize yaklaşımı doğrultusunda çok önem vermediğimiz ya da hastaların çok talep etmediği bölge olduğu için boyun bölgesi ve el üstünde de kalsiyum hidroksiapatit kullanımıyla alakalı Eksiklikler görüyoruz. Hastaların talepleri doğrultusunda bu bize büyük avantaj sağlıyor. Peki normal bir dolgu miktarını boyun ve el bölgesine uyguluyor muyuz? Hayır, uygulamıyoruz. Bu yaşla da alakalı bir şey. Daha atrofik, daha ince sigara kağıdı görüntüsü veren daha ileriki yaşlardaki boyun ve el dekolte bölgesinde biz bu ürünü daha fazla sulandırarak, yani ortalama 3'e 1, 4'e 1 hatta sulandırarak bu bölgelere enjeksiyon yapıyoruz. Yoğun bir volüm yerine o bölgede belli bir süreçten sonra kolajenin uyarımıyla o bölgenin kalitesinin arttığını, ışıltının arttığını, aynı zamanda hatta bazı leke türlerinin de gerilediğini görüyoruz Özgür Hocam.
Bu çok anlamlı bir şey çünkü boyun bölgesine maalesef çok bir tedavi alternatifi sunamıyoruz.
Evet, cevap almakta zorlandığımız bölge.
Bu çok önemli bir detay. Peki hocam, bu işlemleri sulandırarak yaptığımız işlemler hastalarda bir ağrı veya beklenmedik bir irritasyon yaratabiliyor mu?
Şöyle, daha konforlu uygulamalar için biz hazırladığımız preparatların, genelde bunu SF'le yani serum fizyolojikle sulandırıyoruz ama içerisine belli oranda lidokain dediğimiz bir lokal anestezik ajan vererek bu konforu, uygulama konforunu hastalarımıza sağlıyoruz.
Sağlayabiliyoruz.
Yani giriş noktasını belli bir oranda lokal anestezi ile uyuşturduktan sonra çalışacağımız alan anlamında da içine koyduğumuz lidokainle konforlu bir işlem yapma şansımız var.
Hocam kaç seans uygulanır? Yüzde yapılan bu dolgular, boyunda yapılan, el üstünde yapılan dolgular kaç kez uygulanır? Süreleri ne kadardır? Tekrar edilmesi ne kadar zaman sonra olur?
Şimdi hocam şöyle, tabii ki bu uygulamalarda hastanın temel ihtiyaçları da çok çok önemli aslında ama genel hatlarıyla şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki kalsiyum hidroksiapatit dolgularının ortalama kalış süresi 18 aydır. Yalnız 18 ay kalsiyum partiküllerinin vücuttan emilimi ve atılımıyla ilgili süreçtir aslında. Bu süreç bittikten sonra da fibroblastların oluşturduğu faydalanım da yine devam eder. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu çalışmalarda atıyorum 2 yıl sonraki cilt yapısı asla ilk uyguladığımız an gibi olmuyor. İyilik hali doğru.
Her zaman iyi, olumluya doğru giden bir yapı oluyor.
Doğru. Bu süreyi de genelde biz hastalarımıza kalıcılık süresi 18 aydır şeklinde yapıyoruz. İhtiyaç doğduğu süreçte de bu süreç içerisinde, 18 aylık süreçler içerisinde hastanın talebi doğrultusunda eksik olan bölgeleri tekrar augmente etme şansımız, tedavi yapma şansımız doğuyor.
Mevcut. Hocam son olarak sosyal hayata Dönme süresi ne kadar hastalarımızın?
Açıkçası dolgu uygulamalarında, özellikle kalsiyum hidroksiapatit dolgu uygulamalarında çok hafif ödem söz konusu olabiliyor. Bu ödemi en asgari düzeye indirmek amaçlı hastalara işlemden sonra bir miktar ve 3-4 dakika kadar buz ile soğuk uygulama yaparak bu ödem miktarını da azaltıyoruz. Açıkçası işlem sonrasında hastalarımız çok rahatlıkla günlük yaşamlarını sürdürebilirler.
Hocam çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Yeni bir molekül, güçlü bir molekülü tüm detaylarıyla bize özetlediğiniz için. Ayağınıza sağlık katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.